Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us yapacağız.
Arkadaşlar önceki videomuzu biliyorsunuz ama harita silinmiş.
Evet, biz ben e, oyunu sildim ve Yunus da oyunu silip en baştan yükledim. Ama benim hesabım kaldı tabii ki de. Hesabım aynı zaten gitse bayağı üzülürdüm.
Ama ama indirilen haritalar gittiği için o harita da gitti.
Evet. Zaten ben milyon tane video çekmek için elli tane indirdiğim, bak gerçekten elli tane indirdiğim ş- harita vardı. Hepsinde de video çekmek için aldık. Hatta hikaye haritamız vardı bildiğiniz gibi. O haritanın devamı gelecek. Bulmaya çalışacağız o haritayı. Ondan sonra bir tane ev yapacağız. Ve beş beş katlı olacak ve beşinci katta bir sürpriz olacak. Yunus söyleme. Lan niye hayvanları dövüyor?
Aa ben o evi o şeyi hatırlıyorum ya. Hatırladın mı?
Aa, yeni bir şey gelmiş.
Ne?
Şey yapabiliyorsun. Hareket yapabiliyorsun. Bak, gördün mü?
Nereden buldun?
İfadeler gelmiş. Şey, konuşma yerinden var ya, yeni ifadeler gelmiş. Bak, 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 bak.
Uhu, zıplıyoruz.
Ağlıyorum.
Nereden buldun onları?
<laughs> Şeyden şu envanterin bir sonunda şey var ya.
He gördüm gördüm. Suratlar var değil mi? Surat yerinde. Uhu.
Evet.
İzleyin beni. Yuhuu. Ha? <laughs> Sen bir bana baksana.
Gördüm, vihu yapıyor.
Uhu. Merhaba arkadaşlar.
Bu ne lan? Arkadaşlar ben Mini World'u ne diyor oynayamıyordum eskiden. Çünkü böyle blokları bile koyamıyordum yan yana. Çünkü ben yani hiç Mini World'u eskiden oynuyordum ve e, şey e, Minecraft ben uzun zamandır Mini World oynamıyorum mesela. Çok eskiden oynuyordum. dört beş yıl önce falan oynuyordum.
Minecraft arkadaşlar bir de Minecraft gelebilir mi sorusu olanlar e, olabilir. Bilmiyoruz.
<laughs> Ben çekebilirim. Tek Minecraft'ı Yunus çekemez. <laughs> Yunus deneme sürümü çekebilirsek.
Ben de Hı hı. Minecraft çünkü satın almadım.
Ben
A P K'da indirmek istemiyorum.
e, A P K indirebilirsiniz arkadaşlar ama e, e, dosyayı lütfen e, mesela Samsung e, Tab'a veya ya bir, iki, üçler falan indirsin. Çünkü hmm, eğer başka e, daha düşük Nokia falan, Nokia'da oyun yüklenmiyor da zaten böyle. Böyle daha eski telefonlar falan var ya mesela. Onlardan eğer şey yaparsanız, onlardan yaparsanız dosya zarar verebilir diyor zaten. Yine de yükle yazıyor. Yine de yükleye basmayın çünkü virüs kapan telefonunuz. Boşuna üzülürsünüz.
Bir ara benim telefonum vardı. Ona da e, böyle yazılar çıkmıştı ama geri sildim.
Arkadaşlar bu çocuk şu gördüğünüz şahıs var ya bakın. Şu şahıs önümü niye kapatıyorsun? Şu şahıs var ya. Benim tabletime virüs kaptırdı.
Hı hı.
Minecraft yükleyeceğim dedi. Yükleyeyim derken benimkine de virüs kaptırdı.
Arkadaşlar bir de Minecraft'ı kaç kere yüklemiş olabiliriz olsan?
Ama
Kaç kere yükleme yapmıştık?
altı yedi kere falan.
Bu kadar değil de bir dört beş vardır. Benim tahminim.
Ya niye kırıyorsun?
Hadi bir kafa bir oyun yapalım.
Hadi gel şey, e, şey yapmadan şeyi kenarı olmadan ev yapacağız. Kenarı olmayan ev. Bekle ben tasarlarım hemen evin içini. Ya hayır hayır. Ev yapmayacağım. Evet, evet yatalım. Lan.
Şuraya bir tane karakter sokacağım. İçeri büyüttüm. Nini ile kakayı koyayım. Nini. Şu nini gitsin.
Yunus sen Baba Yaga'yı biliyor musun Baba Yaga?
Bir tane nini, bir tane kaka.
Bak ya lan ne yapıyorsun sen? Salak.
Adamlar geldi. Neyse ben oltayla alırım onları.
Ya ev yapmayacağım. İşi olmayan ev.
Oltayla keserim.
Pardon.
Olta sekiz vuruyor ya. Bu nasıl iş?
Aa burnum.
Şu, hmm, şu nini de alalım.
Ya sen ne yapıyorsun?
Suratını arkadaşlar bir Nini'nin suratına baksanıza bir ya. Bir olsam bir öldürme bir suratına baksana. Bu nasıl surat?
Bir dakika öldürme. Sen de öldürme. Sen de öldürme. O benim arkadaşım olacak.
Bu nasıl surat ya?
Öldürme onu. Arkadaşlar evi, size bazı heykeller göstereceğim.
<laughs>
Oyuna heykeller geldi.
Arkadaşlar bir de oyunda böyle bir eşyalar vardı hatırlıyorsanız. Elimi yıkayayım.
Bakın. E, bun, bunlar geldi.
Oltayı yıkayacağım elimi.
Cin çağırma şey herhalde. Cin falan çağırıyor.
Arkadaşlar bir de size bazı video arkadaşlar bir de size bir duyuru yapmak istiyoruz.
Mezarlık geldi. Bu geldi.
Oğuzhan'la videoyu başlatmadan önce konuşuyorduk. Belki bazı zamanlar Oğuzhan videoyu çekmediğinde ben kanalı yollayabilirim Oğuzhan'sız videolar olabilir.
Evet ben dedim Yunus'a. Yunus benim yerime video.
Arkadaşlar bir de ilk videomuzu izlememişsiniz. yedi kişi ikinci videoyu izlemiş. İlkini de izlemeyi unutmayın. Böyle heykeller var.
Yumurta tabancası. Bu ne be?
Hmm.
Ben yer çekimi makinesi aldım.
Dört kalbi kalan dört bir canlı nine olur ya.
Yunus öldürme ya.
Sen öldüreceksen öldür.
Vurma. Öldürmeyeceğim. Allah Allah.
Burada da
Arkadaşım benim kız arkadaşım. O benim kız arkadaşım.
arkadaşlar bir de şurada Nini ile kakayı koydum. Burada dursunlar. Sonra salacağız.
Babaya mı?
Biz evi ev yapmayacak mıydık ya?
Hayır yapmayacaksın. Gelme buraya. Biz kız arkadaşımla böyle oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar ben Mars yapacağım.
Arkadaşlar yer çekimi makinem var ama işe yaramıyor. Yer çekimi makinesi ne işe yarıyor?
Arkadaşlar ben şuraya bir tane minik Mars yapacağım. Mars'ı bilenler bilir. Oranın havası sıcaktır. Kalın gelmiyor.
Abi şu yer çekimi yer çekimi ne işe yarıyor ya?
Yer çekimini sıfıra mı alıyor? Yer çekimini.
Yo, oyunda Nether dışında başka gidebildiğimiz bir yer var mı?
Hı hı.
Uzay ve Nether dışında.
Bir Horas falan var. Mila yıldızı falan. Bir de ateş.
Oraya gidelim.
Hmm, Horas'a.
Hayır, evet, sonra da bine yıldızı mı öyle bir şey.
Horas'a zaten roketle gidebiliyoruz ya. Arkadaşlar bu video birazcık sohbet bir de Horas'a gitme olacak galiba.
Peki bilen
Oğuzhan yanıma gelebilirse. Gel şuraya. Mark'ın oraya gel.
başka bir yere gidebiliyor muyuz Horas dışında?
Bilmiyorum. Gel bir. Roket koyuyorum. Rokete bin. De önce bir yakıtını koyarsam yakıtını bir alayım.
Bekle biniyorum. Sen aldın mı? Ben alacağım.
Hı, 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 hı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üç, sıfır. Yunus gaza basmayacağız rokete.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de benim karakterim bug'a girebilir.
Roketin en ucuna
Haberiniz olsun. Karakterim böyle uzayda duruyormuş gibi olabilir.
benimki de girdi.
Çünkü bazı...
Şu an benim karakterim bug'a girdi hem de çok kötü.
Aha benim karakterim...
Şu an sen gittin mi? Ben seni geçtim mi Yunus?
Şimdi geldim.
Ben seni geçtim mi? Geçtim mi? Arkamdan bile. Yunus ben bug'a girdim.
Heh! Bu sefer bug'a girmedim. Uçağın içinde mi kaldın?
Aa!
Uhu!
Oyunuma garip garip şeyler gözüküyor.
Boss nerede? Boss'a gideceğim.
Yok yok gel boss'u aramayak. Bir şeyin yanına gidelim. Şuraya. Arkadaşlar ölü ölümümüze razı oluyorum.
Vay.
Ve bunu kırıyorum. Bu arada yer çekimine fark ettiniz mi arkadaşlar?
Zaten nefes almamız gerek.
Oyunda zıplayınca uçuyorsunuz.
Gideyim bir. Bakın yavaş gidiyoruz. Diyoruz. Hop böyle.
Aa canavar!
Yap.
Canavar buldum.
Ay onlar e, şeyde de vardı değil mi hikayede? İki tane üst üste çıkmış uçağa basan var ya. Onlar da var değil mi?
Arkadaşlar o videomuzu isterseniz bu uzaydan herhalde canavarlar geldi. Çünkü uçakla bayağı bir uçmuştuk ya, galiba uzaydan canavarlar geldi.
Arkadaşlar en iyisi biz şurada bir yerde uçağa dünyaya geri gelip videomuzun çıkışını.
Ağaçlarda spawn var. Ağaçlarda spawn var. Ağaçlardan spawnlanıyorlar. Dışarıda millet birbirini yiyor. Dışarıda bir gök gürültüsü var var ya.
O ne ya? O ses ne?
Aa! Gök gürültüsü.
Oğuzhan gel. Gel buraya gel.
Oo burada alem yapıyor lan canavarlar. Gel gel.
Oğuzhan gel gel. Çıkışı burada, bitiş burada yapak.
Lan sapıklar.
Gel bitişi burada yapak.
Gel lan gel sen. Hayır gel sen buraya. Canavarlarla birlikte yapacağız.
Dün-
Bek- Ya bir sus. Arkadan gök gürültüsünden rahatsız oldum ya. Hadi gelin. Yanıma gel.
Geliyorum.
Canavarlar da görmek bilmiyor.
Geldim. Gelin çıkışı burada yapalım bence. Roketle uçarken.
Baksana. Bak bak. Her yerde canavar var.
Hı hı. Roketi buraya koyayım mı?
Aa, beyaz canavar. Gel gel.
Aa bu ne?
Beyaz canavar.
Uzay istasyonu var.
Hani?
Bak.
Evet, normal değil mi? Her yerde var uzaylı.
Evet. Hatta bir ara ben doğmuştum oyunda. Şey oldu.
Ya
Söyleyemedim de.
no! Hadi kapat ya. Neyse. Kelime bilmiyorum değil.
Gel. Gel roketin yanına gel. Burada çıkış yapalım.
Mo.
Geçiş yapalım.
Bir dakika geliyorum. Benzini doldur Yunus. Benzini doldur.
Doldurdum.
Arkadaşlar hadi. Hadi uçarak şey yapalım.
Ama fulleme roketi. Hızını full yapma. Benim yanına gelin.
Lan niye uçurdun salak?
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Ne diyeyim?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.